Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Avrupa Ligi çeyrek final eşleşmelerinde Marsilya ile Benfica karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Marsilya, deplasman ekibi Benfica'yı ağırlıyor. İlk maçta Marsilya Benfica deplasmanında tutunamadı ve sahadan yirmi birlik mağlubiyet ile ayrıldı. Yine de çok kötü bir skor değil, keza bu tur için hala ümitli bir ev sahibi var. Benfica ise aldığı galibiyet ile iyice gaza gelmiş durumda ve bu turu geçmeye odaklı. Ben iki ekibinde ofansif anlamda zorlanmayacağı bir doksan dakika bekliyorum. iki nokta beş üstü seçeneği ideal görünüyor, tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta elli üç.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.